Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu geçmesini dilerim. Ee, İnşallah da aynı şekilde sizlerle burada e, büyük kazançlara aynı şekilde devam ederiz diyorum. E, çok güzel e, sistemlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Sistemleri biliyorsunuz ki tercih e, sistemine başladık. Tercih sisteminde de aynı şekilde yeni kazanç sistemi olarak şu anda güzel şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde devam eden sistemde de e, tercih sisteminde de yeni denemelerle aynı e, sistemi devam ettirmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle kanalın devamı için abone olup beğeni atalım. Bir sadece teşekkürler yazarsanız teşekkürler yazmanız yeterli. Burası sadece kazanç sistemi kanalı, normal tahmin kanalı değil. E, matematiksel yöntemle tahminler hazırlanıyor. Tamamen matematikle alakalıdır bütün sistemler. E, topluluk bölümünü takip edin arkadaşlar. Topluluk bölümünde paylaşımların e, açıklama kısmına, resimli attığımız paylaşımları açıklama kısmına kasa kontrol yöntemini yazıyorum. En azından arkadaşlar kasa kontrol yöntemini öğrendiğinizde iddiada kaybetmeyi de unutmuş olacaksınız. Kasa kontrol yöntemini öğrendiğinizde size örneğin e, oynadığınız bin liralık diyelim oynadınız. Sizin bin lira oynadığınızın fazlasını da üstüne koyup kazanabilirsiniz. Atıyorum yüzde yetmiş, yüzde seksenini de aynı şekilde geriye alabilirsiniz ya da tamamını geriye alabilirsiniz. Kasa kontrol çok önemli. Kasa kontrolsüz hiçbir şekilde bahis yapmayın arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylüyorum. Son biliyorsunuz ki bir hafta geçti. üç yüz elli bin üzeri kazanç sağladık. Yeni güne başladık. Yeni günde de biliyorsunuz ki burada paylaşım yapıyorum. Burada paylaşım başarısız olursa diyorum ki topluluk bölümünü takip edin. Oradan telafi kuponu atacağım. Çok şükür telafi kuponu da en kötü kasa kontrolle şu anda kazanç sağlayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Oradan da yani takip edin ki aynı şekilde kazanç sağlamaya devam edin. Bu arada biliyorsunuz ki topluluk bölümünde bildirim gelmiyor. Bu nedenle de ne yapabilirsiniz? Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Instagram'da örneğin e, video paylaşımı olduğu zaman video paylaşımı olmuştur yazıyorum. Topluluk bölümü paylaşımı olmuştur diyorum. Hikaye atıyorum. Hikayede de bildir tuşu var arkadaşlar. O bildir tuşuna bastığınızda hangisinden, yani Reels videolarından veya hikayeden bildirim almak istiyorsanız onu açıyorsunuz zaman bildire tıkladığınızda hikayede gözüküyor zaten bildir diye. Ona tıkladığınızda e, hikayeden de haberdar olabilirsiniz bildirimde arkadaşlar. Bu da Instagram'da yeni bir özellik, yeni çıkmış. E, oradan da takip ederseniz en azından e, topluluk bölümünde paylaşım olduğunda da hemen bildirimle faydalanabilirsiniz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, tercih sistemimizi devam ettiriyorum. Bugün de biliyorsunuz ki bayram. İnşallah bugün de güzel ve rekor kazanç e, beklentisi var arkadaşlar. Bugün sizlere ikili M B S maçlarından toplamda altı tane e, tercih söyleyeceğim. Tercihlerin e, oranları gayet yüksek ve güzel arkadaşlar. Yine inşallah hafta içi gibi de güzel kazançlar sağlarız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kazanç sistemlerinin her gün kazanmasına gerek yok. Belirli günler kazanç sağladığınızda yeterli ve kasa kontrolü devam ettiğiniz sürece kasanızda sıfırlama ihtimaliniz bu şekilde yok. Kazanç sistemleri iyi anlayın, iyi takip edin ve ona göre de arkadaşlar üyelik sistemine geçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kampanya dönemleri yaptık. Kampanya dönemleri bitti. Şimdi yeni sistemde yeni tercih olasılık kombinasyonu az kaldı, bitecek. Bittiğinde de yeni kampanyayla inşallah sizlerle hep beraber devam edeceğiz. Çılgın X, çok pardon çılgın X bir sistemi şu anda aynı hızda devam ediyor. Haftanın beş günü Çılgın X birde kazanç oldu. Seviye ikide bazen çok kazanç oluyor. Seviye birde bazen çok kazanç oluyor. Ama sıfır çektiğimiz hiç olmadı. Aynı hızda aynı kazançla devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde de aynı sistemi devam ettirmek için düzenli şekilde günlük bütçeyle oynamanız gerekiyor. Günlük bütçenizi de aşmayacaksınız. Örneğin iki bin liralık oynayacaksanız iki bin liralık da kasa kontrolünüz kalacak. Bu şekilde dört bin liraya devam edeceksiniz. Ya da beş bin liralık kasa ayırdıysanız beş bin liralık da kasa kontrolünüz olması gerekiyor arkadaşlar. Ki kasanızı geriye alıp aynı şekilde devam edin. Yani şöyle bir şey de oluyor. Örneğin yirmi dokuz, biliyorsunuz ki kasa kontrolü de kısaca söyleyeyim. Kasa kontrolü de değiştirdim artık arkadaşlar. Kasa kontrolü sadece İlk yarı örneğin dakika yirmi dokuz gol yok maçta. Bu maçlar için de geçerli. Sizlere burada paylaştığım her maç için geçerli. Dakika yirmi dokuz baktınız gol yok. İlk yarı bir gol alıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum otuz beşte alıyorsunuz, kırkta alıyorsunuz. kırka kadar oynayabilirsiniz yani oran arttıkça. Bu şekilde iki veya üç tane bahis alabilirsiniz. Bu şekilde ilk yarı gol geldiğinde en azından hem ana tahmininiz, yani baştan oynadığınız tahmin devam etmiş oluyor. Hem de kasa kontrolde kazanmış oluyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Ana tahmini bekliyorsunuz. Ana tahmininiz de gelirse ikisi de kazanmış oluyor. Ana tahmin gelmese kasa kontrolle kazanmış ve kasanızı kurtarmış oluyorsunuz. Sistem bu şekilde. Diyelim ki ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda arkadaşlar dakika altmış dokuzda başlıyorsunuz almaya. Dakika altmış dokuzda ne yapıyorsunuz? Bir gol alıyorsunuz. O sıfır beş yüz. Aynı şekilde maç bitene kadar da sıfır beş yüz oran arttıkça kasa kontrol yapabilirsiniz. İster beş yüz, ister iki bin beş yüz, ister beş bin, tamamen kasanıza bağlı olarak bu şekilde her maça kasa kontrol yapıyorsunuz arkadaşlar. Kasa kontrolsüz bahis yok, olmaz. Bunu tekrardan sizlere söylüyorum ve sadece bizim maçlarımızda bir arkadaşımız e, yazmış e, YouTube kanalına, hocam yirmi tane maça denedim, iki tanesi geldi.
E, diye. E, şimdi sizlere verdiğim maçların dışında örneğin e, iddiadaki olan maçlarla bunu yapmayın. Çünkü bunu her seferinde söylüyorum. Sadece buradaki maçlarla yapın. Buradaki maçları da ona göre zaten en fazla gelmesi e, olasılık e, geç atacak olan maçlarda da e, zaten ona göre seçiliyor e, gol bahisleri. Ona göre oynamanız gerekiyor. Yani sadece buradaki sistemde geçerli kasa kontrol. Kendi kafanıza göre yapmayın. Kaybedersiniz. Diğer arkadaşın iddiadaki maçları seçip seçip oynadığı gibi öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Düzenli şekilde günlük oynadınız, kazandınız, kaybettiniz. O gün bir iptal. O şekilde günlük devam ediyorsunuz. Bu e, bir hafta süreci sürecinde de önemli olan bir haftanın sonundaki kazançtır. Ama her maça dediğim gibi kasa kontrolü yaptığınız sürece örneğin mesela tercih. Tercihleri soran oluyor. Diyelim ki ma- e, ne dedik maça? Ev sahibi bir buçuk üst canlı bahisti söyledik. Şimdi bu canlı bahiste bir buçuk üst oynarken ne oynuyorsunuz arkadaşlar? Şimdi ev sahibi bir gol atmış, bir buçuk üstüne oynuyorsunuz. Çünkü tercih olduğu için. Arkadaşlar buna da kasa kontrol olarak gol bahisi alıyorsunuz. Yani iki bahis iki bahis devam ediyorsunuz. Örneğin dün Inter maçı vardı. Inter maçının ev sahibi bir buçuk üstü. Ama ne oldu arkadaşlar? Inter iki tane attı. Birden iki oldu maç. doksanda attı ve şu altı otuz orandan ne oldu? iki buçuk üst, yani taraf bahisi veya gol bahisinde iki buçuk üst olarak altı otuz oranı vardı. altı otuzda gol bahisi kazanmış oldu. Yani bu şekilde bundan bahsediyorum ben. Gol bahisi de tercihlerde de o şekilde oynuyorsunuz. Canlı bahiste de. Bu kadar arkadaşlar. E, kasa kontrol yöntemi çok basit. Biraz evvel anlattığım gibi dakika yirmi dokuzda bir gol alıyorsunuz. E, ilk yarı bu arada gol olduğu zaman ikinci yarıyı oynamıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yarı gol olmazsa sadece aynı şekilde dakika altmış dokuzda kasa kontrol olarak yine devam edebilirsiniz. Bu şekilde maçları düzenli şekilde takip ederek kazanç sağlayabilirsiniz. Abone olup beğeni atmayı arkadaşlar unutmayın. Teşekkürler yazmayı da kanalın devamı için aynı hızda devam edeceğiz. Geçen haftayı biliyorsunuz ki güzel kapattık. Son iki günde de zaten hem video paylaşımı hem topluluk paylaşımında da yani az çok yine kazançlar sağladık. Yine aynı hızda devam edeceğiz. Sizlere zaten söylediğim gibi aynı sistemde yine herkes kazanacak. Üyelik, üyelik ücret bilgilendirmesini birazdan söyleyeceğim. Öncelikle maaşları sizlere söylemek istiyorum. Lütfen dikkatli dinleyin. Arkadaşlar bu sistem tercih olasılık kombinasyon sistemidir.
Bir tane maçı diğer maçla beraber iki veya üçlü, üçlü kombinasyona kadar oynanılan yeni bir sistemdir. Tercih olasılık kombinasyon sistemini tek tek oynuyorsunuz, ikili ikili oynuyorsunuz ve üçlü kombinasyon olarak kombine ediyorsunuz arkadaşlar. Bugün için altı tane maç var. Daha sonra yedi olacak, sekiz olacak, dokuz olacak, on olacak. Bu şekilde de devam edecek. Zaten bilmeyenler kontrol edebilir geçen haftayı neler oldu. üç yüz elli bin üzeri kazanç yaptık. Bunda da arkadaşlar her seferinde söylüyorum, tek tek oynayın, ikili ikili oynayın, üçlü oynayın. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Zaten oranlar yüksek. Ona göre de zaten kendiniz daha iyi değerlendirmeyi kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle söylediğimi yapın. Her zaman için kazanın. Şimdi toplamda altı tane maçımız var arkadaşlar. İlk maçımız saat on üçte. Deplasman maçından söylüyorum. Deplasmanlardan söyleyeceğim. Gamba Osaka karşılaşması arkadaşlar saat on üçte iki ve iki buçuk alt tahmini. Maç iki olur ve iki buçuk alt tahmini. Bir not daha düşmek istiyorum arkadaşlar. Örneğin ben maça maç sonucu iki ve iki buçuk alt dedim. Örneğin siz ne yapabilirsiniz? Deplasman sıfır beş üst garantiyi almak için yapabilirsiniz böyle şeyleri. Mesela M S iki o yapabilirsiniz. Oranlar yüksek. Mesela geçen sekiz tane paylaşım yaptık. sekiz tane paylaşımın M S olarak alt üstü üç tanesinin gelmedi ama M S olarak tamamı geldi. Hani böyle düşünün. M S olarak da tabii ki ilerleyen zamanda onun da tercihlerini ayarlayacağım. Şu anda ayarlamadım. Bunu da tekrardan iletmek istiyorum arkadaşlar. Ona göre kendi sisteminizde kendiniz ekstradan onu da oynayabilirsiniz. Ne dedik arkadaşlar? Gamba Osaka maç sonucu iki ve iki buçuk alt dedik arkadaşlar. Gamba Osaka kazanır ve iki ve iki buçuk alt olur tercihi. İkinci maç arkadaşlar Cardiff City deplasmanda yirmi bir kırk beşte. yirmi bir kırk beş bu ev sahibi arkadaşlar. Ev sahibi bir ve alt kazanır. Diğer karşılaşma Blackburn karşılaşması arkadaşlar. Bu maçta da maç sonucu sıfır ve iki buçuk alt olur. Yani bir bir sıfır sıfır gibi bir skor diyelim. Diğer karşılaşma arkadaşlar Watford karşılaşması. O da yirmi bir kırk beşte. Bu maçta da neymiş? Ev sahibi bir ve iki buçuk üst arkadaşlar. Diğer karşılaşma arkadaşlar yirmi bir kırk beş Port Vale karşılaşması. Ev sahibi bir ve iki buçuk alt tercihi. Son karşılaşma arkadaşlar derbi karşılaşması, Derby County karşılaşması. O da bir ve iki buçuk üst tahmin arkadaşlar. Wycombe ile oynuyor. Ev sahibi kazanır ve iki buçuk üst olur. Dediğim gibi bunların ister alt üst tercihini oynayabilirsiniz, ister M S tercihini, isterse taraf bahislerini alabilirsiniz. Çünkü oranlar gayet yüksek arkadaşlar. Hani ters takım da atsa en azından deplasman atar mantığıyla o şekilde de bahisler yapabilirsiniz. Maç sonucu da yapabilirsiniz. E, tabii ki öncelikle dediğim gibi arkadaşlar, benim size söylediğim gibi bu maçların tercihlerini ayarlayın. Bu tercihleri önce tek tek oynayın, sonra ikili ikili oynayın. Ondan sonra aynı şekilde isterseniz daha yüksek oran yapar bir or, mesela üç tane buradan maç seçtim. Sadece ne yaptı? kırk bir oran yaptı örneğin. Bir tane daha örneğin maç seçtik. yirmi üç oran yaptı. Öylesine buradan maçları seçtim mi? yirmi üç buçuk yine oran yaptı. İlk maçın oranı bayağı yüksekmiş. Onda da yüz on beş oran yaptı. Yani bu şekilde kombinasyonları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize göre. Zaten kombinasyonları nasıl yapıyorsunuz? Çok basit. Bir tanesi seçiyorsunuz, bir tane farklı oluyor arkadaşlar. Bir tanesi seçiyorsunuz, bir tane farklı. Zaten altı tane maç var. Öyle düşüneceğiniz de bir şey yok. İkili ikili yaptığınızda birer tanesi farklı olacak. Aynı maçları eklemiyorsunuz. Bir önceki aynı dediğim bir önceki eklediğiniz maçı. Bu şekilde üçlü yaparsanız da iki tanesini seçiyorsunuz, bir tane farklı yapıyorsunuz. Bu kadar. Tekli olarak da e, ikili M B'si olduğu için yurt içindeki arkadaşlar da ne yapabilir? Arkadaşlar canlı başladığında başlar başlamaz hemen bahislerinizi tek tek de alırsınız. M S tercihini, M S işte bir buçuk üst veya iki buçuk alt gibi öyle tercihler de var artık biliyorsunuz ki. O şekilde de bunu tek tek ayrı olarak oynayın arkadaşlar. Takip edeceksiniz. İlk maç zaten on üç sıfır sıfırda, ondan sonrası tahminler akşam. Ona göre de zaten bakarsınız, oynarsınız arkadaşlar. Yani şunu öncelikle unutmayın. Şimdi tercih e, olasılık kombinasyonunda bir tane tercihin üç tane veya beş tane tercihini yazıyoruz. Mesela yeni sistemde. Şimdi ne yaptık? Mesela iki hafta evvel ne yaptık arkadaşlar? M S iki, iki buçuk üst, üç buçuk üst, dört buçuk üst, artı altı yaptık. altı artı da golü, golü vardı. Yani toplamda ne yaptım ben? on tane bahis çıkardım. iki buçuk üst, üç buçuk üst ayrı olarak da dört buçuk üst, altı artı. Şimdi bunun mantığı nedir arkadaşlar? Onu da sizlere söyleyeyim. Bazı kişiler bunu e, farklı olarak yorumluyor. Şimdi e, ben maçın mesela maç sonucu iki yapıp da maç sonucu da bir yapıp iki tane tercih yapmıyorum. Tek maçın tercihini yapıyorum. Yani bunu tek maçın tercihini yapabilen dünya çapında hiç kimse yok. Aynı tercihleri aynı şekilde tamamını bulabilen.
Şimdi bunun mantığı şu şekildedir. Şimdi bu tercih olasılık kombinasyonu sistemi amacı tercih kısımlarından örneğin dört bahis veriliyorsa iki tanesini bulmaktır. on bahis veriyorsak beşini bulmaktır. Yani tamamen sıfır çekmeden mantıklı düşünün. Maç sonucu iki ve iki buçuk üst oynadınız. İşte ne oldu? Maç, e, maç tercihinde bir tane bahis kazandı veya kaybetti. Ama onun tercih kısmını artı olarak iki buçuk üst yaptığınızda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Diğerinden kazanmış oluyorsunuz tercihten. Yani sıfır çekmemiş oluyorsunuz. Mantık bu. Yani şu kafayı artık kafanızdan atın. Yani tek maçı oynayıp basıp kaybetmeyi bırakın. Böyle bir şey yok artık. Ben ne diyorum her seferinde? Kazanç sistemlerini düzenli şekilde, aynı şekilde düzenli şekilde oynayacaksınız. Kasa kontrol yapacaksınız. Bu şekilde kazanacaksınız. Kaybetmeden bu şekilde hızlı bir süreç ilerleteceksiniz. Zaten kazançları görüyorsunuz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki kazanç sistemlerimizde yeni kazanç sistemimizde başladı. Onu da bayramdan sonra tercih olasılık kombinasyonu bugün de sizlere paylaştığımı yenisini açacağım. Yenisine, yeni sisteme başlamış olacağız. Şimdi biliyorsunuz ki onun dışında da rekorları alt üst ettiğimiz Çılgın X birin seviye bir sistemi. O biliyorsunuz ki arkadaşlar daha önceden de kampanya yapmıştık. Aynı şekilde de kampanyamızda bu sefer kampanyanın da sonuna geldik ve kampanyayı bitirdik biliyorsunuz ki. Bayrama kadar geçen sürede. Şimdi Çılgın X bir seviye bir arkadaşlar haftalık yirmi bin lira. Bu da yine kampanyalı, on bin ödeme yapıyorsunuz. on bin de aynı günden akşamı ödeme yapıyorsunuz. Sistemi de görmüş oluyorsunuz. Şimdi haftalık yirmi bin T L bu sistemde arkadaşlar bazen e, çok yüksek bir maç çıkıyor. Ona atıyoruz. E, o gün öyle geçiyor. Tamamen ama şöyle düşünün, bir ile on arası e, maç oluyor. Örneğin geçen iki tane birden sıfır ve ikiden sıfır çıktı. Sadece onları attık ve maç sonucu sıfırlarını verdim. Yani birden sıfır, ikiden sıfır, maç sonucu sıfır, maç sonucu sıfır gibi iki tane, ikisi de kazandı. Öyle yüksek çıktığı zaman da zaten onları atıyoruz. Olmadı takviye de yapıyoruz. Bu şekilde bir ila on arası kupon var arkadaşlar. Çılgın seviye bir de aynı şekilde Çılgın X bir seviye birde bu şekilde bundan yararlanabilirsiniz. E, haftalık yirmi bin T L, on bin ödeme, on bin de aynı günden ödeme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar seviye iki, seviye ikide haftalık on bin T L, onda da başlangıç beş bin T L, aynı günden de beş bin T L şeklinde sistemi de görmüş oluyorsunuz. Bunda da arkadaşlar aynı şekilde bir ila beş arası kupon gönderiliyor. Artık bunu da ikisini de değiştirdim. E, tamamen e, bazen bakıyorsunuz on kupon çıkmış. Örneğin hafta içi üç tane on kupon çıktı. üçte üç yaptık.
üç tane seçiminde onda on hepsi geldi. iki tane iki günde de beş günü kazanç sağladık zaten. iki günü de e, birisinde sekiz tane geldi, birisinde de altı tane e, geldi. E, seviye iki de aynı şekilde arkadaşlar. Seviye ikide iki tanesinde full geldi. dört tanesinde de üçer tanesi kazandı. Yeteri kadar zaten kazanç olduğu için e, zaten ileriyi düşünmenize gerek yok. E, Çılgın X bir seviye bir ve seviye ikide. E, bu da arkadaşlar seviye ikide bahsettiğim gibi beş bin T L aynı günden de beş bin T L şeklinde. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Onu da biliyorsunuz ki arkadaşlar on beş ila yirmi beş kupon atılıyor. O kuponlar zaten tamamı biliyorsunuz ki kayıt kuponu. Siz atı-, size atıyoruz, hemen tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Başka bir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Günlük olarak işte çalışıp zaman ayıramayanlar için uygun sistem aynı çılgın oran gibi. E, olasılık kombinasyonu da kampanya olarak on beş bin T L'den devam ediyor arkadaşlar. Bunun dışında son olarak biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oranda da zaten bildiğiniz gibi, e, tamamen son bir hafta üç gün, e, güzel kazanç sağladı. Çılgın oranda da haftalık kırk bin T L. Çılgın oranın şöyle bir özelliği var. Çılgın oran biraz sabır işi arkadaşlar. yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz ve düzenli şekilde oynadığınızda ciddi kazançlar sağlıyorsunuz. Çılgın oran haftalık kırk bin T L. Onda da arkadaşlar bazen altmışa kadar hafta sonu kupon çıktığı oluyor. Hepsini gönderiyoruz. Ee, tamamen düşük bütçeyle yirmi T L'den oynuyorsunuz. Tabii ki yüz T L'den de oynayabilirsiniz bütçenizi kazandığınızda, kasanız olduğunda. Ama e, bu çılgın oranda her zaman hedef bir milyon, iki milyon, beş milyon, on milyon hep üzeri. E, son zamanlarda biliyorsunuz ki zaten bir bir milyon yüz yaptık, üç milyon üç yüz yaptık ve iki milyon altı yüz üç tane farklı kazanç sağladık. Zaten çılgın oranı biliyorsunuz topluluk bölümünde de paylaştığımız oluyor. Kazanç sağladığında rekor kazançlar oluyor. Ee, yüksek vermesinin sebebi ilk yarı M S'ler, skorlar oluyor. Onlardan denk gelenlerden yirmi T L bile denk gelse bir bakıyorsunuz ki üç yüz beş yüz bin lira kazanç sağlamış oluyor. Zaten, e, sistemin de amacı bu. Zaten üç yıldır dört yıldır da bu sistemin üzerinde devamlı yenilik yapıp daha çok kazandırıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, üyelikten de bahsettim sizlere. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici rahatsız etmeyin. O an üye olacaksanız hazırsınız. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra arkadaşlar aynı şekilde tahminleriniz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminlerde gece herkes aynı anda otomatik olarak gönderim sağlanıyor.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki soracağınız bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. En azından bir video, iki video inceleyin, izleyin, bakın neler verilmiş, ne yapılmış. En azından kazanç sistemlerini anlayın arkadaşlar. E, hiçbir şey anlamak istemiyorsanız da zaten anlamanızı da gerektirecek bir şey yok. Kazançlara bakmanız, e, gerçekliğini kontrol etmeniz sizler için yeterli. Bakın, kontrol edin. Ona göre de arkadaşlar üye olduğunuzda sadece size gönderilen linklerden tıklıyorsunuz. Kayıt kuponlarından oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bunun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Değerli arkadaşlar, yine herkese e, tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. E, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler yorumunu da unutmayın. İki kanalımızın da linki açıklama kısmında var. İki kanalı da okuyabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tahminlerin tamamen e, aynı şekilde aynı hızda kazanç sağlayarak devam etmek istiyorsanız beğeni ihmal etmeyin. E, burada farklı e, şeyler olacak. Farklı şeyler yapacağız. Yine aynı hızda ve e, yeni e, biliyorsunuz ki bir ara başlayacak. Yaz geliyor. Bu arada da biliyorsunuz ki son dört yılda da yazında çok büyük rekorlar kırdık. O yüzden buradan yani burayı takip edin. Düzgün şekilde takip ettiğinizde, topluluk bölümünde takip ettiğinizde, kasa kontrol öğrendiğinizde her zaman kazanırsınız diyorum arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.